Gümüş piyasasında, altın piyasasında kaybedebiliyorsunuz. Sert böyle düşüşlerle. Buralar emtialar güvenli limanlara gelmediği sürece, güvenli noktalara gelmediği sürece, o az önce yayınlarda da bahsettiğimiz bir elli kuralında e, taraflara böyle e, uygun alım yerlerine gelmediği sürece bu piyasalarda her zaman risk olacak arkadaşlar. Buna göre hareket etmeniz gerekiyor. Aynı şey altın için de geçerli. Altının da bir günde yüzde dörtlük, yüzde beşlik hareketlerini görebiliriz aşağı doğru. Ya da işte dediğim gibi çok sert hareket eden emtialar bunlar. O yüzden buralarda çok dikkatli olmak lazım. Ee, burada dolmuşa hani gidiyor gidiyor, yok işte yüz bin dolar olacak, yok iki yüz bin dolar olacak, yok işte şöyle olacak böyle olacak kısımlarına inanmadan verilerle altın üretim maliyeti nerede, gümüş üretim maliyeti nerede, bunlara bakmak lazım yatırım yaparken. E, o yüzden bu sert düşüşlere yakalanmak